Ara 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 doldu kalbim yara başa.
Yılın en büyük yaz festivali Kuşadası Müzik Festivali başlıyor. yirmi dört yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında Kuşadası Sevgi Plajı'nda gerçekleşecek festivalde birbirinden ünlü ve sevilen müzik grupları ve sanatçılar sahne alacak. Kamp yapma olanaklarının da bulunduğu müzik, eğlence ve keşif dolu festivalde Mor ve Ötesi, Duman, Emir Can İğrek, Dedublüman, Zeynep Bastık, Bedük, Emir Yargın, Ati iki yüz kırk iki, Gripin ve Ege Çubukçu müzikseverlerle buluşacak.
Yolculuk nereye? Neler uğruna ölmeye?
Gazeteci Erol Işık'ın hazırladığı Sanat Ajandası, Cumartesi ve Pazar günleri saat on sekiz on beşte.